Tenvin ve sakin nundan sonra kurallarımız vardı. İdgam me'al gunneyi e, bitirdik. Şimdi idgam bila gunneyi tek video altında her iki harfini bir arada göstermek istedim. İdgam bila gunne yani gunnesiz idgam, tenvin ve sakin nundan sonra lam ve ra harflerimiz geldiği zaman biz idgam bila gunne yapıyoruz. Gunne nedir? Genizden çıkan sestir. Bu gunnesiz olduğu için çok tutmuyoruz. Yapılışı bakımında ise tam idgamdır. Yani tam katma yapıyoruz. Burada nasıl okuyamayız? Min rabbiküm şeklinde okuyamayız. Nasıl okumamız gerekiyor? Mir rabbiküm. Yani şuradaki nunu ra harfine katıyoruz, şeddeliyoruz. O şekilde okuyoruz. Mir rabbiküm şeklinde okumamız gerekiyor. Şimdi diğer harfine geçelim. Bu örneğimizde ise tenvin gelmiş. Tenvin ne demek? İki üstün, iki ötre, iki esre demek. Burada iki ötreli örneğimiz var. O zaman tenvinden sonra ne gelmiş? E, lam harfi gelmiş. Biz nasıl okuyamayız? Hayrun leküm, hayrun leküm şeklinde okuyamayız. Nasıl okuyacağız? Bu tenvinin harekelerinden bir tanesini lam harfine şeddeliyoruz. Hayrul leküm, hayrul leküm şeklinde okuyacağız. Unutmayalım.